Merhaba, ŞotiGame'e hoş geldin. Bugün Brawl Stars'da 25.000 kupaya giden bu kutsal yolda şu an 21.000K oldum. Evet, 1K'lık kupayı kastım. Fakat yine 4K'lık kasmamız var. Çok az zamanımız var. O yüzden gördüğünüz gibi 3 tane büyük kutu biriktirdim. Ve şöyle yapacağız. Eğer kupa kasmada şu an kaybettiğim bir şey olursa bu kutulardan birini açacağım ve kendimi o şekilde cezalandıracağım. Size bir güzel bir haberim daha var. İlerleyen Brawl Stars'larda bir 100 TL'lik Google kod çekilişi yapacağız kanalımızda. O yüzden kanala takip etmeyi, abone olmayı, videoda hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Çünkü her hafta 100 TL'lik Google kodu vereceğiz size. Umarım işinize yarar. Hadi başlayalım. Tek hesaplaşma. Bu arada harita yenilendi ve ben ilk olarak Amber'ımla oynamak istiyorum. Amber'ım. Oo, güzel harita. Güzel güzel. Amber. Abi bu Amber burada başarır. Kaybetmeyeceğim ya. O kutular açılmayacak lan. Yeni karakter geliyor bu arada Brawl Pass'ta. Yarın da onun hatta şu an videoyu izlerken onun muhabbeti... Şşş, Edgar bir git lan. Bir git lan Edgar. Bu arada Edgar'dan kaçtım. Şu an çok da böyle kaçamak oynamak istemiyorum. Ama korkuyorum. Of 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 of, Cenk'e bak. Yetişir mi? Yetişmedi, kaçtı. En azından şurada birazcık şey alayım. O Edgar geliyor, kaç. Kaç abi. Kaç abi, Edgar geliyor. Edgar bu oyunun yemin ederim şöyle sanki fedaisi gibi ya. Adam üstüne atlıyor. Pata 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 dövüyor. Şu an 6 kişi kaldı. Muhtemelen kazanmış olabilirim. Düşük kupaları kasmaya önem gösteriyorum. Kardeş. Oo Edgar. Edgar Reis. Al abi. Senin için kestim abi. Al onu abi. Abi üstüme atlayacak. Gelme be. Edgar. Gelme be Edgar. Be ne gelirsin be. En azından 2 kupa aldık. Olsun, iyi. İyi iyi. İyi, 2 kupa aldık. Amber'la oynadım mesela. 2 kupa aldım. Şimdi karakterimi değiştireyim. Abi sportla hiçbir şey yapamazsın burada. Aa, sportan kötü olmuş. Kendimi cezalandırmak istiyorsan sportla bu map'te bir şeyler yap lan. Sporla. Sportla kaybetmem. Kaybedersin abi. Ben de sportla kaybedeceğim. Abi sportla oynamayı hiç beceremiyorum zaten. Böyle atışlı matışlı olay olduğu zaman gerçekten sıçıyoruz. Bu arada beyler YouTube'da 2 günde bir saat 8 gibi canlı yayın yapıyoruz. Brawl Stars canlı yayınlarını takip etmeyi unutmayın. Çok güzel birlikte dostluk maçları kurup odalar filan kasıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz.
Al abi ben sana patlatıyorum ya. Bana sana verme bak. Aa, kaçtı herif. Oğlum nereye atıyorsun? Abi bununla bir şey patlatana kadar. Brock. Merhaba. Brock'un koşu yoluna doğru attım. Ha Brock gitti. Abi tamam. Tamam sensin ya. Uç. Abi 6 kişi oldu. Şu an yine avantajlıyım. Uy. Bana atıyor. Abi korkuyorum. Çok da fazla girmek istemiyorum. Kaçtı mı herif? Hayır kaçtı. Kaçtı. Aşağı doğru kaçtı. Abi biz kanka. Aha, bana atıyor ya. Tamam al. Al. Hadi git al. Senin olsun. Git al. Git al. Sen al. İyi biz bir tane arkadaş edindim. Aslında yükü iyi niyetten ona verdim ama olmadı. <laughs> Tamam. Çok iyi. Şuraya da atayım. Belki burada da bir şey vardır. Aynen var. 7 tane var bu arada bunun. Abi şansıma düzgün bir sporcu geldi. Bari şunu temizleyelim ya. Tamam. Şunları ben alayım. Bari yüküm olsun lan. Abi çok güzel. Sportla kazanacağız ya. Nerede? Tamam çok güzel. Al onu. Hadi kazanacağız. Birbirimizi mi yiyelim? <laughs> Kardeş ne yapacağız ya? Vurmayalım mı birbirimizi? <laughs> Öldürüyordu beni. Neyse birinci olduk. Sportla en azından harika bir şey yaptık ha. Oğlum <laughs> mega kutu açamayacağız mı ya? Allah çok güzel gidiyor. Evet yine kupa kasmaya devam ediyoruz. Şimdi o zaman sportta da kazandık. Colette var. Colette'le bir deneyelim. Colette'le herhalde yenilirim değil mi? Herhalde Colette'le kupa düşürürüm gibi hissediyorum ama düşürmeyebilirim yani. Düşürmeyebilir miyim?
Çat. Beyler bu arada video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı, bize destek için, bizim gibi minik kanallara destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Attığınız bir yorum, bir like bize şek veriyor ya. Aynen. Videosu çekesimiz geliyor. Şu an gecenin ikisinde sizin için Brawl Stars hazırlayasım geliyor. Daha iyi içerikler üretesim geliyor. Ve size bunun için çekiliş kodu yapacağım. Merak etmeyin, şu an çalışıyoruz. Google kodlar gelmek üzere. Geldiği zaman da kanalı takipte kalın. Eğer videoyu izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Abi ben şu an gitmeyeceğim ya. Oraya gidersem öleceğimi biliyorum, anladın mı? Ya oraya gidersem ben ölürüm abi. O yüzden oraya gitmenin çok bir mantığı yok. Adam onları alacak. Al al abi. Tamam, daha güçlü ol. Sorun yok. Al, o da senin olsun kardeş. Kimse sana bir şey yapmıyor. Oha, adam herkesi. Tamam abi. Abi Edgar bana gelme. Ona aferin. Orada büyük bir kav. Oo, şeyi kes, dedeyi kesti. 6 kişi kaldı. Abi dede. Dede sen yap. Senin yaptığın çok büyük terbiyesizlik. Benim üstüme ulti atıyorsun ya. Edgar ağzını kırdı. Abi burada da bir Edgar var. Edgar'ı yesin. Edgar'ı yesin. Bizi rahat bıraksın. Aa, orada birbirlerini yiyorlar şu an. Şu an birbirlerini yemek üzereler. Oha 10. Bana gelme Fuat abi. Fuat abi bana gelme. Edgar bana gelme oğlum. Ben ufağım, beni kesersin sen zaten her türlü. Geliyor. 10. Bekliyorum şu an. Salak. Abi yapacak hiçbir şeyim yok ya. 10 gücü var ama yine fake attım ona. Ultisi boşa gitti. Yediler birbirini. Abi biz kupa falan kaybetmedik ha. Biran'la da vs istiyordu bende. O Deniz, Demir. O Biran. Şunu kapatayım. Videodayım yavrum. Yarın bu videoyu izlerken şu an attığınızı görürsünüz. Şu an 21 kupadayım. Kupa kasmaya devam ediyorum ama kendime ceza veremedim bugün. Ama size güzel haberler verdim. Kendinize iyi bakın. Aranızda like atmayı unutan varsa like atsın. Abone olmayan varsa abone olsun. Diğer videoları da kaçırmasın. Teşekkür ederim. Hoşça kal.